Merhaba, ben Destan Yılancı, Parta Networks'ün kurucusu ve C T O'suyum. Şirketimiz e, Teknopark İzmir'de Network ve Network Security ürünleri, yazılımları geliştiren bir Ar-Ge şirketi. E, Targitas ürün ailemiz var. Targitas bizim S D Security konsepti adı altında topladığımız e, markamız. E, Targitas S D X ürün ailesi, e, Next Generation Firewall, Secure S D WAN, Web Application Firewall, Network Access Control, e, Zero Trust Network Access, e, M P L S Router ve her şeyin merkezinde telemetriden oluşan yeni bir konsept. Bu konsept aslında bulut mimarisinin getirdiği bütün nimetleri beraberinde getirirken, e, bunu S D N sistemiyle yapıyor, S D N metodolojisiyle yapıyor. S D N metodolojisinde bizim kontrol plane'imiz ve data plane'imiz birbirinden ayrı ve haliyle, e, birden fazla şubesi olan, birden fazla network security fonksiyonu ihtiyacı olan şirketler için hem ergonomik bir çözüm olmuş oluyor fiyat ve maliyet olarak, hem de yönetmesi, izlemesi daha pratik, daha kolay olmuş oluyor. Ve, e, siber güvenlikte, bilgi güvenliğinde, e, ne kadar, e, kompleksliği ortadan kaldırırsanız, e, güvenliği o kadar arttırıyorsunuz. Bu konsept ka-, kapsamında bizim bu ürünümüz şu an için halihazırda, e, enterprise dediğimiz kurumsal sektörde, e, çalışıyor ve beş G ile birlikte hem telko'da hem savunma sanayinde artık daha da çok, e, adımızı duyacaksınız. Daha fazla, e, Parta Networks olarak Targitas ürün ailemizle Türkiye'de ve daha sonra, e, ümit ediyoruz ki globalde, e, tanınan bir marka olacağız.